Merhabalar herkese. 20 Nisan 2023 tarihinde Koç burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu güneş tutulmasını anlatacağım bugün. Ve ay düğümleri yaklaşık 1,5 yıldır Boğa Akrep aksında ilerlemekteydi. 13 Temmuz itibariyle Koç Terazi aksına geçecek bu düğümlerin transiti. Bu nedenle tutulmalar da artık Koç ve Terazi burcunda olacak. Bu tutulmaların bu burçlarda olması elbette ki öncelikli olarak koçları ve terazileri etkileyecek. Onların hayatlarında belirgin, önemli olaylara başlangıçlar ve bitişler verecek. Ve bu tutulmaların ilki 20 Nisan tarihinde Koç burcunda 29 derecede hibrit bir tutulma olarak da gerçekleşecek. Hibrit güneş tutulması. Bu hibrit güneş tutulmasının anlamı aslında hibritin sözcük anlamı melez. Güneş tutulması da, bu güneş tutulması da astronomik olarak dünyanın yüzeyindeki o kavis ve o eğimden dolayı tutulma başlangıçta tam tutulma olarak başlayıp sonra dünyadan izlenişinde halkalı bir tutulma olacak ve sonra bazı bölgelerde tam tutulma, bazı bölgelerde de halkalı tutulma. Yani halkalı tutulmadan kastım tam olarak gözükmeyecek ay ama hilal şekline dönüşebileceği bir tutulma haline gelecek. Astronomik olarak hikaye hibrit tutulma olarak tanımlanıyor ve hibrit tutulmalar ortalama 10 yılda bir tekrarlanan tutulma türlerindendir. Melez olduğu için karşılığında şöyle bir anlam verir. Hayatımızda yaratacağı astrolojik etkilerde bazen tam tutulma etkisinde, bazen halkalı tutulma etkisinde yaşanacak demektir. Biz tutulma etkisini, güneş tutulmalarını özellikle hayatımızdaki yeni başlangıçlar olarak tanımlar ve yaşarken ay tutulmaları sonlanmaları ifade eder hayatımızdaki. Çünkü ay tutulmasında güneş ve ayın karşıtlığı olduğu için karşıt enerji çatışma ve bitişleri, yani tamamlanmaları doğurur. Ama güneş tutulmasında yeni ay niteliğindeki bir görünüm olduğu için güneş ve ay bir aradadır, aynı derecededir. Bu nedenle de güneş tutulmaları bizim hayatımızda hangi alanında oluyorsa haritamızın orada yeni başlangıçlara neden olur. Bu nedenle güneş tutulmaları özellikle tabii çok yüksek bir enerji. Yani yine bir yeni ay enerjisi ama yeni ayın katlarca olan bir enerjisi olduğu için güçlü bir tutulma oluyor. Bu nedenle güneş tutulmalarını özellikle hayatımızdaki belli konularda başlangıçlar yaratacağı için önemseriz. Bu ilk çağlardan itibaren astrolojiyle ilgilenmeye başladığı noktada insanlık güneş tutulmalarını ve ay tutulmalarını özellikle izlemişlerdir. Hatta çok da uğurlu saymazlar. Bu nedenle hala bile güneşin etkileri çok yüksek olduğu için tutulmaların çıplak gözle izlenmesi önerilmez. Bu tutulma öncü burç dediğimiz Koç burcunun 29 derecesinde gerçekleşecek. 29 derece astrolojide analitik dediğimiz, yani bitiş derecesi, yani yaşama karşı sonlandırma enerjisi olduğu için zorlayıcı bir derecedir. 29 derecedeki bütün yerleşimler o burçla ilgili hem bütün bilgiyi barındırır hem bitmiştir. Ama diğer tarafa da geçememiştir henüz ve biraz arafta kalma enerjisidir 29 derecenin enerjisi. Yani ne o ne bu, ne oradasın ne buradasın, ne burayı bitirememişsin ne oraya başlayamamışsın enerjisi olduğu için 29 dereceyi hem klasikler hem de günümüz astroloji yorumcuları zorlayıcı bir derece olaraktan kabul eder. Ama dereceler prensibinden bakıldığı zaman da 29 derece uzmanlık derecesidir. Yani o burca ait her konuyu öğrenmiş, artık bir sonraki burca geçmeye çalışıyor gezegen ama geçememiş. O olayın gerçekleşme anında henüz geçmemiş. Bu tutulma da öyle bir tutulma. Öncü burcun son derecesinde, Koç enerjisinin son derecesinde olan bir tutulma olduğu için hem öncülüğü barındırıyor, öncüllüğü barındırıyor, hem de Boğa burcunun henüz geçememiş olsa da yine de o boğanın durağan, durgun enerjisini de aldığı için ikisinin arasında kaldığı bir tutulma olduğu için ve melez tohumu da, yani toprağa bir şeyi karışım olaraktan, melez olaraktan ektiğinizde de tam olaraktan ne çıkacağını bilemezsiniz. Bu diğer canlılar için de öyledir. İşte melez tür hayvanların çiftleştirmesinden nasıl bir yavru doğacağını da tam olarak kestiremeyebilirsiniz. Melezin enerjisi böyledir. Hem iki türün karışımının güzelliği vardır, hem bir esrarengizliği vardır, hem bir aurası çekiciliği vardır, hem de bir iticiliği vardır. Yani çok da tekin olmayabilir bazen. Güzeldir ama tekin değildir. Çünkü içinden ne çıkacağını tam olaraktan bilemeyebilirsiniz. İşte bu tutulmanın enerjisi biraz arkasından, içinden, önünden ne çıkacağıyla ilgili belli olmayan bir tutulma. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bu tutulmanın en önemli enerjisi o. Bizim var sandıklarımız aslında yok, yok sandıklarımız da aslında var olarak hayatımızda devam edebilir. Bir önceki hibrit tutulma 3 Kasım 2013 tarihinde Akrep Burcu'nun 11 derecesinde gerçekleşmiş. Ve şu an 20 Nisan 2023 tarihindeki bu tutulma o 2013 tarihinde başlayan olayların bir şekilde ilk yarısı tamamlanması, karşıdan geçip bakış açısı gibi değerlendirebileceğimiz olayları da gündeme getirecek. Yani ve ay düğümleri de tam o 2013 tarihinde 3 Kasım 2013 tarihindeki tutulmada yarım metonom döngü dediğimiz 9 yıllık döngünün içerisinde. Bu da bize diyor ki o 2013'te her ne başladıysan, 2013'te hayatında ne vardıysa şimdi onun bir karşısına geçip bakmak. Yani ben bu işe başladım ama bu iş nereye evrildi? İyi mi oldu? Kötü mü oldu? Başka bir değişiklik yapalım mı? Yoksa iyi oldu bu işe başladık, devam edelim, köklendirelim mi noktasında bakış açımızı yenileyecek olan bir döngüye giriyoruz ve özellikle 2013 tarihinde bir seçim yaptıysanız o olayın değerlendirmesini yapacaksınız. Yani o seçim doğru mu oldu, yanlış mı oldu? Ve yaptığınız bu değerlendirmeye göre de olay her ne ise, çünkü bu haritanızda hangi alanda yaşanıyorsa o alanın enerjisi, o konuda ya tamam diyeceksiniz ya da devam edip üstüne ekleme yapacaksınız. Yani yeni başlangıçların hevesi var, isteği var ama aynı zamanda bazı şeyleri de net değerlendirebilme, yerine oturtma noktasına gelmiş vaziyettesiniz bu tutulmayla birlikte ve etkisi elbette ki 6 ay boyunca çok belirgin bir şekilde yaşanacak. Ve yaşadığımız o 2013 tarihli tutulma an haritasında Neptün gezegeninin yerleşimi 20 Nisan'daki tutulmada Satürn'ün üstünde olduğu için bu özellikle 2013'te aldığınız kararların ya da yaptığınız şeylerin hayal kırıklıklarını da yaşatabilir size. Evet, yanlış karar almış olabilirsiniz. Hepimiz zaman zaman bazı konularda yanlış kararlar alabiliyoruz ya da oradan öğrenmemiz gereken bir takım dersler var. Tabii bu döngüleri anlayabilmek için bu deneyimden kaçmadan onunla yüzleşmeniz gerekiyor. Yani kaçmadan her ne oluyorsa olanı yüzleşmeyi seçerek yaşamak gerekiyor. Çünkü kaçtığımız her şey başka bir şekilde, başka bir vücutla yeni bir deneyim olaraktan hayatımıza geliyor. İşte o insanla ilişkiyi bitiriyorsunuz, benzer başka bir insanla başka bir ilişkinin içerisine girmiş bulunuyorsunuz kendinizi. Ve bu tutulma özellikle hibrit tutulmalarda bir takım böyle bir ateş çemberleri oluşmuş gibi <laughs> görülür şeyin içerisinde, dünyadan izlendiği zaman. Ve ateş elementinde de olduğu için, ateş elementinin çok yoğun enerjisi olduğu için biraz savaş ve çatışmaları da getirebilecek bir tutulma habercisidir bu. Bazı konularda çatışmaların olması, bir konuda ya da herhangi bir konuda özellikle seçim öncesinde yaşanabilecek işte yeni gelişmelerin birileri için hoş karşılanmaması ve bunun çatışmalarının yaşanması da mümkün. Ama yani bu işte herhangi bir şeyi yapmayaraktan kaçabileceğimiz bir sonuç değil. Yaşanacaksa yaşanacak. Bazı şeylerin içinden çıkabilmek için bazen savaşmak ve mücadele etmek gerekiyor. Buradan da kaçınmamak gerekiyor. Ve Koç enerjisi, Koç burcunda olduğu için tutulma, çocuksu, bazen saf atak, bazen kendine dönük isteklerinde direten, başkalarını hiç dinlemeyen bir enerji olarak karşımıza çıkabilir. Ama olumlu çalıştığında da arınmayı getirecektir Koç enerjisi hayatımıza. Çünkü tekamülün bir noktası da Koç enerjisinde saflık ve arınmakla ilgilidir. Ruhun bu dünyadaki yolculuğunda aslında hedeflediği şey saflaşmak, Ve temiz bir art niyetsiz bir bakış açısına dönüşmektir. O nedenle özellikle bu tutulma etkilerini yaşarken herkesten önce kendine karşı dürüst olmak zorundasın. Yani ne seni rahatsız ediyor? İçinde olduğun ilişkiden rahatsız mısın? Peki rahatsızsan niye bitirmiyorsun? Yani bitirmemenin nedenine bir bakarsan eğer kendine karşı yine dürüst olmakla yükümlüsün. Yani bitirmiyorsun ama bitirmezken hangi çıkarını gözetiyorsun? Bu kısma da iyi bakman gerekiyor. Karşı tarafı suçlarken dönüp kendine de bir bakman gerekiyor. Yaşadığın her neyse, iş olabilir, eş olabilir, ilişki olabilir, her neyse bunu hangi çıkarını beslediği için sürdürüyorsun. Bütün bu yüzleşmelere de kapıları açmaya çalışıyor bu tutulma. Ve 2013 tarihinde herhangi bir ilişkide yarım kalmışlık varsa eğer, bir şekilde işte koşullar oluşmamış ve ayrılmak durumunda kaldığınız bir ilişki varsa eğer, bu ilişki geriye dönüp gelip tamamlanmak isteyecektir. Olumlu olur ya da olumsuz olur. O kısmı bilemiyoruz ama yarım kalan her neyse olumlu olumsuz onu tamamlamanın peşine düşecektir hayat. Yarı metonom döngüsü 2013 yılında ama tam metonom döngüsü yani 18 yıl 6 aylık döngülerle ay düğümleri aynı noktaya gelir. 2004 yılı da bu nedenle bu tutulmayla birlikte 2004 yılında yaşadığınız başlangıçlar da tamamlanmaya gelecektir. Yani 2004 yılında başlangıç noktası oluşan evliliklerde boşanma gündeme gelebilir. Ya da 2004 yılında bir şekilde yaşanmış bir şeyler var ve hani ayrılıkla bitmiş bir ilişki ise 20 yıllık başka hayatlar yaşandıktan sonra yeniden bir araya gelinebilir. Bu tutulmaların çünkü özellikle geçmişle hesaplaşmaları vardır ve döngüler 18 yıl 6 ay ortalama bu zaman diliminde oluştuğu için 2004, 2005, 2006 yıllarında başlayan ilişki ve evliliklerde tamamlanma ve bitişlerin yaşanması son derece normaldir ve ay düğümlerinin transiti 13 Temmuz 2023 tarihinde Koç terazi aksına geçtiği için de bu dönemde özellikle uzun süreli ilişkilerin evliliğe dönüşmesi, uzun süreli evliliklerin özellikle sorun varsa boşanmayla tamamlanması şaşırılacak bir durum olmayacaktır. An haritasında Boğa burcu yükseliyor ve bu Uranüs kavuşumunda bu beklenmedik olaylara da işaret eder. Yani kontrol etmekte zorlanacağımız olaylar, beklenmedik düşmanlıklar, özellikle para piyasalarında ani iniş çıkışlara da neden olabilir. Ve bir şekilde yine an haritasında Plüton bir köşede haritanın lideri ve elbette başına buyruk bir gezegeni ve tutulmaya da kare açı yapıyor. Bu özellikle aynı fikirde olmayan insanların birbirine bilenmesi, kitlelerin tahrik edilmesi, tahrik edilen bu kitlelerin beklenmedik olaylarla sokağa dökülmelerini de işaret edebilir. Bu Plüton zaten Kova burcuna geçmesiyle birlikte kitlelerin dayanamadıkları olaylarda ya da çok baskı altında kaldıkları noktalarda sokaklara çıkacaklarıyla ilgili işaretleri de bize veriyor. Ve tutulmanın diğer kare açısı Pallas dediğimiz hem stratejinin hem de savunmanın asteroidiyle kare yapıyor. Bu hem kendi kişisel yakın çevremizle hem de bazı fikirlerle mücadele etmemizi gerektiren konularda özellikle aileyi korumak adına çatışmaların olabileceğini işaret eder. Ve tutulmanın Jüpiter kavuşumunda olması da olayları abartır. Yani Jüpiter evet büyütür, evet fırsatların gezegenidir ama bulunduğu noktaya göre büyütür. Yani olumsuz çalıştığı bir noktadaysa eğer ki bu Koç burcunda asaleti yok Jüpiter'in ve Koç burcu biraz bencil davranmayı, kendine dönük davranmayı da tanımlar. Buraları da çoğaltacaktır. Yani kişisel iktidar hırsları, kişisel talepler, bunlar olayları kışkırtmaya da neden olabilir ve tutulma etkisi zaten yaklaşık 1-1,5 aydır gündemimizde ve şu an bazı konularda sallantıdaysak bunları tamamlamak üzere geliyor. 6 ay boyunca da etkisini yoğun olarak yaşayacağız. 20 Nisan tutulmasının hemen arkasından 5 Mayıs'ta bir ay tutulması yaşayacağız. Yani iki tutulma peş peşe gelecek. Bir güneş tutulması ve bir ay tutulması arka arkaya gelecek. Ay tutulması boğa akrep aksında olduğu için o biraz daha geçtiğimiz 1,5 yılın hesaplaşmalarının tamamlanacağı bir tutulma ama güneş tutulması daha çok başlangıçları ifade ediyor. En çok kim etkilenecek? Tabii ki öncü burçlar etkilenecek. Koç ve Terazi burcunda yerleşimi olan kişiler daha fazla etkilenecekler bu şeyden, tutulmadan. Her ne olacaksa ilk başlangıçlar öncü noktalarda olacak ve herkes için de iyilik ve güzellik getirmesini diliyorum ama bir şekilde fırtınaya yakalandıysanız da fırtınanın içinde, gözünde kalmaya çalışmak herkes için en iyisi olacaktır diye düşünüyorum sevgilerim.